Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Haftanın son gününde geride bıraktık. Ve bist100 endeksi günü 1.11 gibi bir pozitiflikle kapattı. 10.000 puandan 50 puan aşağıdayız arkadaşlar. Dün akşam Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı ve o yayına göre SPK'nın arkadaşlar bugün görüyoruz ki 3 tane sermaye arttırımına onay çıktı.
Destek olabilirsiniz.
2 tane de halka arz var. Halka arzlar Balsu Gıda Sanayi 1 milyarlık sermayesini 1 milyar 112 milyona çıkaracak. 112 milyon bedelli, 166 milyonda eğer talep gelirse tabii ki mevcut pay satışı var 17 lira 57 kuruştan. Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi de 200 milyonluk sermayesini 268 milyona çıkaracak. 8 milyonluk bir bedelli var arkadaşlar. 4,5 milyon mevcut pay satışı. Satış fiyatı 12 lira 18 kuruş. Evet. Bunlar halka arzlar. Son zamanlarda halka arzlar oldukça arttı. Şimdi sermaye arttırımlarına gelelim. Global Yatırım Holding Anonim Şirketi de 650 milyonluk sermayesini %200 oranında iç kaynaklardan bedelsiz arttırarak 1 milyar 950 milyona çıkaracak. Bu SPK tarafından onaylandı. Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası da 5,5 milyarlık sermayesini 10 milyara çıkarıyor arkadaşlar. Bu bedelli bir halka arz sistemi. Yani bedelli sermaye arttırma olacak. EYG Gayrimenkul ise arkadaşlar 200 milyonluk sermayesini 500 milyon arttırarak %250 oranında %250 oranında evet 700 milyona çıkarıyor. Yani daha birçok şirketin bedelli ya da bedelsiz beklediği bir ortamda sadece 3 şirketin sermaye arttırımı onaylanmış gözüküyor. Bunlarla ilgili bilgileri kanalımızda almaya devam edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak görmeyiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.